Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber yine Türkiye'de daha önce tanıtımı yapılmamış olan bir replikanın, bir akıllı saatin tanıtımını yapacağız. Bu modelimizin adı GT3 Pro. Modelimiz Huawei'in GT3 Pro modelinin birebir replikası şeklinde. Aslında replika demeye de dilim varmıyor. Gerçekten o kadar güzel bir kopya yapılmış ki gerçekten replika demeye bin şahit ister arkadaşlar. Orijinaliyle neredeyse birebir ayırt edilemeyecek seviyede kopyalanmış bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. Almış olduğum satış linklerini de videonun açıklamalar kısmına koyacağım. Instagram iSmart Store üzerinden satışa sunulmuş durumda bu ürünümüz. Oradan güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz. Bu saatle ilgili iki Çinli firma birbirini kopyalamış diyebiliriz. Çinli firmaların teliften dolayı bolca başı ağrıdığı için birebir kopya yapamıyorlardı. Ancak bu firma da Çinli, Huawei de Çinli bir firma olduğu için bu replika gerçekten çok güzel bir şekilde kopyalanmış. Orijinal bir Huawei ürünü gibi duruyor arkadaşlar. Birazdan videonun detaylarına girince siz de bana hak vereceksiniz. Şimdi hızlı bir şekilde videonun detaylarına başlayalım. Bu tarz videolarımızı beğeniyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyerek videoya başlıyorum. Saatimizde 1.32 inç 360'a 360 piksel yoğunluğa sahip IPS bir ekran bulunuyor. Gerçekten Huawei akıllı saatlerine göre tek fark burada diyebiliriz aslında. Saat satın aldığınız zaman bu şekilde bir kutu içerisinde gelecek. Kutu içeriği olarak bu şekilde bir kullanım kılavuzu. Saatin yanında yine bize hediye olarak gönderilen bu şekilde hasır bir kordon. Gerçekten bu da çok güzel bir detay. Bu kordon da gerçekten bayağı kaliteli ve bu kordonu ayarlamamız için bu şekilde bir aparat ile birlikte geliyor. Bu şekilde orijinalliğine dair bir belge de göndermiş firma saatin ve saatimizin kendi orijinal silikon kordonu ile beraber, yani 2 adet kordon çıkıyor. Bu şekilde bir malzeme kalitesi ve saatimiz kutu içeriğinden çıkıyor. Bayağı dolu bir kutu içeriğine sahip. Bu kordonun olsun, kavisli ekranın olsun, yan taraftaki bu malzeme kaliteleri olsun, gerçekten üst sınıf bir premium akıllı saat hissi verdiğini söyleyebiliriz. Gerçekten orijinalinden ayırmak neredeyse imkansız ekran deneyimi dışında. Gördüğünüz gibi 2 adet fiziksel tuşumuz bulunuyor saatte ve bu üst fiziksel tuşumuz da aktif olarak çalışıyor. Gerçekten bu da bu tarz bir replikada çok müthiş bir detay olduğunu söyleyebiliriz. Temaları şu an size gösteriyorum. Bu temalar içerisinde gördüğünüz gibi hareketli ve hareketsiz temalar bulunuyor. Bu temalarda Huawei'den alışık olduğumuz birebir kopyalanmış temalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu temalar da gerçekten oldukça kaliteli şekilde karşımıza çıkıyor. Ve üst tuş aktif, sağ tarafta fiziksel olarak kullanabileceğimiz 2 adet fiziksel tuşumuz var. Sol tarafta da hoparlör kısmımız bulunuyor. Siz şu an ana ekrana atabildiğimiz oldukça fazla tema seçeneklerini görüyorsunuz ve eğer gerçekten Huawei akıllı saat kullanmışsanız bu temaları zaten tanıyacaksınız. Çoğu Huawei akıllı saatlerinde kullanılan temalar gerçekten bu konuda oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim.
Ve size menü tarzlarını da göstermek istiyorum. Bu menü tarzlarında da gördüğünüz gibi gayet akıcı bir deneyim bize sunuyor saatimiz. Mesela bu tema tarzı gördüğünüz gibi Huawei GT3 Pro'da da bulunan oldukça orijinal ve birebir kopyalanmış, yine büyütme küçültme hareketleri dahil çalışan bir tema tarzı olarak karşımıza çıkıyor. 2 adet bastığımız zaman bu tema seçenekleri arasında geçiş yapabiliyoruz. Bu tema seçeneklerinin tamamını size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi 2 adet bastırarak bu da Apple Watch'larda alışılagelmiş bir tema tarzı olarak yine saatimizde bulunuyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir kasma donma hissiyatı bize yaşatmadan geliyor. Bu tema seçeneklerini siz incelerken ben diğer fonksiyonlarından da bahsetmek istiyorum size. Bluetooth versiyonu olarak da 5.0 Bluetooth versiyonu kullanılmış durumda. Herhangi bir Bluetooth bağlantı kopma sorunu yaşamıyorsunuz bu saatte. 290 miliamper'de bir batarya kullanılmış. Bu 290 miliamper bataryanın performansı da 2-2,5 gün civarında bizi götürecek kadar yetiyor arkadaşlar. Bu şekilde bir performansı bulunuyor. Bu menü tarzlarını size gösterdikten sonra şimdi saatimizin uyanma hareketine vermiş olduğu tepkilere bir bakalım. Gerçekten bir premium akıllı saat neyse bu saatte aynı şekilde bir deneyim sunuyor bizlere. Gördüğünüz gibi kolumu çevirmemle saatin uyanması bir oluyor. Bu noktada herhangi bir problem yaşamadım. Gerçekten saati bu noktada da beğendiğimi söyleyebilirim. Şimdi bir arama geldiği zaman saatin bize nasıl bir deneyim sunduğunu gösterelim. Bu şekilde rehber eşitleme 10 kişi olsa da arayan herkesin adı çıkıyor arkadaşlar ve cevaplama ve reddetme ikonuyla beraber çıkıyor. Şimdi de bu saatin bir de hoparlör ve mikrofon performansını dinleyelim ve yorumlarımızı yapalım.
İyi geceler. Türkiye Finans'a hoş geldiniz. Kayıp, çalıntı ve şüpheli işlem bildirimi için sıfırı tuşlayın. For English, press 9. للغة العربية اضغط على الرقم 99. Lütfen kart numaranızı, veya TC kimlik numaranızı tuşlayın. Bankamız ürünleri, başvurular ve hakkında bilgi almak için yıldız tuşuna basın.
Müşteri temsilcisine bağlanmak için kareyi tuşlayınız.
Şimdi de mikrofon performansına bakalım.
Evet, şu an sesimi GT3 Pro modelimizden duyuyorsunuz. Şu an saati olabildiğince ağzıma yakın bir şekilde tutuyorum. Bir telefon görüşmesi yaptığınız zaman saati bu şekilde ağzınıza yakın tuttuğunuzda sesiniz karşıya bu şekilde gidecek. Sessiz bir ortamdayım, ev ortamındayım. Şimdi biraz kolumu uzaklaştırayım, bakalım ses kalitesinde herhangi bir değişme olacak mı? Evet, şu an oldukça uzak bir seviyeden, kolumun yettiği kadar uzak bir seviyeden konuşuyorum. Ses kalitesinde ve ses aktarımında herhangi bir değişiklik oldu mu? Şimdi ağzıma yakınlaştırdım, olabildiğince yakın bir seviyeden konuşuyorum. Ses kalitesinde herhangi bir değişme oldu mu ya da herhangi bir farklılık oldu mu beraber dinleyelim, yorumlayalım.
Evet, dinlediğiniz kayıtlar size bir fikir vermiştir. Yine kendi yorumumu da yapayım. Gerçekten mikrofon ve hoparlör performansı noktasında iyi bir deneyim sunduğunu söyleyebiliriz saatimizin. Huawei GT2 modelini kullandım mesela. Aralarında çok aşırı bir fark görmedim açıkçası. Hem mikrofon performansı olarak hem de hoparlör performansı olarak gerçekten deneyim noktasında iyi bir deneyim sunduğunu söyleyebiliriz telefon görüşmeleri noktasında. Hoparlör son ses yüksekliği de çok yüksek bir hoparlöre sahip olmasa da yeterli bir hoparlöre sahip olduğunu söyleyebiliriz akıllı saat konusunda. Mikrofon olarak da sesiniz karşıya gayet net bir şekilde ulaşıyor. Biraz daha saati ağzınıza yakın tutmanız gerekiyor. Uzaklaştırdığınız zaman normal olarak biraz daha performansı düşüyor saatimizin. Şimdi de bildirim performansına bakalım. Bir bildirim geldiği zaman saatimizin ekranı otomatik olarak uyanıyor ve yukarıdan bu şekilde bir ikon iniyor. Böyle bastığınız zaman direkt bildirime ulaşabiliyorsunuz. Uzun bir mesaj geldiğiniz zaman bu mesajın son kısmını biraz kırpabiliyor. Bu ekranda görmüş olduğunuz gibi. Herhangi bir kaybolma durumunda bildiriminde buradan elimizi aşağıdan yukarı doğru kaydırdığımız zaman bildirime ulaşabiliyoruz. Kısa bir mesaj geldiği zaman çok fazla bir problem yok. Uzun mesaj geldiği zaman bu şekilde son kısmını biraz kırpabiliyor. Şimdi kısa bir mesaj geldiği zaman nasıl göründüğüne bir bakalım. Bu şekilde yine bastığımız zaman mesaj içeriğine ulaşabiliyoruz. Atan kişinin ismini rehberde kayıtlı olduğu gibi ve mesaj içeriğini bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Saatimizde ekstra olarak bir adet de bu şekilde menü içeriğine birazdan giriş yapacağız. Sesli asistan özelliği bulunuyor. Eğer Google Asistan'ı özellikle Samsung telefonlarda Bixby yerine aktif edebilmişseniz Google Asistan'ı bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine Siri özelliğini de iPhone'larda kullanabiliyorsunuz. Bu arada atlamadan şu özellikleri de göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman buradaki hızlı panel kısmına ulaşıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi saatin parlaklığını arttırıp azaltabileceğimiz, burada Bluetooth özelliğini, telefonla görüşme özelliğini aktif hale getirebileceğimiz, kare kod ve pil durumuna ulaşabileceğimiz kısımlar bulunuyor. Buradan direkt ayarlara geçiş ve menü tarzını değiştirebileceğimiz kısımlar bulunuyor. Burada tarih bölümü yer alıyor. Şöyle göstereyim. Burada tarih ve saat bölümüne de yine ulaşıyoruz. Ve elimizi aşağıdan yukarı doğru kaldırdığımız zaman bildirimler kısmına ulaşıyoruz. Ve sola doğru çektiğimiz zaman burada hızlı panel kısmı var. Bu hızlı panel kısmına buradan direkt arama için çevirici kısmına ulaşabileceğimiz hızlı bir kısım var. Hava durumunu görebiliyoruz. Son girdiğimiz uygulamaları, tarihi ve saati görebiliyoruz. Bunlar da gerçekten çok pratik bir şekilde yer alıyor. Elimizi sağa doğru çektiğimiz zaman burada da hızlı menü kısmına ulaşıyoruz. Burada kaç adım attığımızı gösteren veri kısmı var. Şu kısımda nabız sayar bölümü. Burada uyku takip bölümü ve buradan yine istediğiniz özellikleri buradan ekleyebiliyorsunuz. Atıyorum müzik kontrol, hava durumu ve antrenman kısımlarını buraya ekleyebiliyorsunuz. Mesela müzik kontrol kısmını şöyle ekleyelim biz.
Tekrar şöyle geldiğimiz zaman burada müzik takip bölümünü görebiliyorsunuz. Şimdi de menü içeriğine hızlı bir giriş yapalım. Bu en üst kısımda çevirici kısmını görebiliyorsunuz. Burada sık görüşenler kısmı var. Buraya 10 adet kişi atayıp saat üzerinden direkt arama başlatabiliyorsunuz, uygulama üzerinden atıyorsunuz o kişilere. Burada çağrı kayıtlarını, son arayanları görebiliyorsunuz. Burada ses asistanı bölümü var. Demin nasıl kullanılacağını göstermiştik. Bu kısma bastığınız zaman Siri ya da Google Asistan'ı aktif hale getirebilirsiniz. Onun dışında burada veri kısmı var. Burada verilerimizi, kaç adım attığımızı, kaç kalori yaktığımızı buradan hızlı bir şekilde görüntüleyebiliyoruz. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kilometre hesabı olarak da bir hesap bulunuyor. Uyku takibi bölümü var. Bu uyku takibi bölümü kısmı da bu şekilde saat üzerinde bulunuyor. Devam edecek olursak burada bir adet nefes egzersizi bölümü yine saate eklenmiş durumda. Bu saatlerde, akıllı saatlerde alışık hale geldi artık. Nabız sayar, kandaki oksijen miktarı, EKG ve kan basıncını ölçme gibi özellikler saate konulmuş durumda. Bunlardan birazdan kandaki oksijen miktarı ve nabız testini yapacağız. Müzik takip bölümü var. Bu müzik takip bölümünü iPhone'larda ve Android'lerde sesin çıkış kaynağını değiştirerek kullanabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz spor modları var. Bu spor modlarını da saat üzerinde kullanabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bol bir ağırlık kaldırmaya kadar seçeneği bulunuyor. Hava durumu kısmı var. Bu hava durumu kısmı da gayet aktif olarak bir şekilde çalışıyor. Onun dışında devam edecek olursak burada bir adet alarm saati kısmı var. Buraya alarm kurdurabiliyoruz. Uygulama üzerinden tabii ki. Kronometre bölümü, zamanlayıcı bölümleri bulunuyor. Bu zamanlayıcı bölümünde de gördüğünüz gibi istediğiniz hazır paketlerden birisini seçip geri sayım sayacı olarak kullanabiliyorsunuz. Mesajlar kısmı var. Burada son gelen bildirimleri görebileceğiniz bir kısım var. Ve daha sonra menü içeriği olarak burada görmüş olduğunuz gibi parlaklık kısmı var. Bu parlaklığı da yine menü kısmına eklenmiş durumda. Hızlı panel kısmından da bu parlaklığı değiştirebilirsiniz. Onun dışında sistem kısmı var. Burada GT3 Pro olarak saatimizin modeli yer alıyor. Stil anahtarı yazan kısımda menü tarzlarını değiştirebiliyoruz ve ayarlar kısmı var. Bu ayarlar kısmının en baş kısmındaki menü stili yazan kısımda menüleri değiştirebiliyoruz yine. Bu watch face'leri değiştirebileceğimiz, parlaklığı arttırıp azaltabileceğimiz ve 60 saniyeye kadar ekranın açık kalmasını sağlayabileceğimiz bir kısım var. Bu kısımda saate bir bildirim geldiği zaman kaç saniye uyanık kalsın ayarı var. Burada enerji tasarruf modu var. Bunu açtığınız zaman Bluetooth falan kapatıyor. Normal bir saate dönüşüyor saatimiz. Titreşim yoğunluğunu ayarlayabiliyoruz menü içeriğinden. Saate parola koyabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Ve Ve sistem yazan kısımda da saati sıfırlayabiliyoruz. Herhangi bir problemle karşılaştığımız zaman menü içeriğimiz, ayarlar kısmımız bu şekilde. Devam edecek olursak burada bir adet hesap makinesi kısmı yine menü içeriğine eklenmiş durumda. Ve şu kısımda kartvizit yazan bir kısım var. Burada görmüş olduğunuz uygulamaların kare kodlarını buraya ekleyebiliyorsunuz. Herhangi bir kare kod da ekleyebilirsiniz bu uygulama yerinden. Yeter ki siz bilin. Bu kare kodu kullanabilirsiniz. Burada da ödeme sistemleriyle ilgili yine kare kodlar eklenebilen bir kısım var. Bunların çoğu Türkiye'de çalışmadığı için çok işimize yaramayacak. Şu nabız sayar ve kandaki oksijen miktarı ölçüm testlerini atlamadan yapalım. Nabız sayar konusunda gerçekten medikal bir cihazımız olan pulse oksimetre ile birebir aynı değeri verdiğini söyleyebiliriz. Nabız sayar konusunda oldukça başarılı. Kandaki oksijen miktarı ölçüm noktasında ise birkaç birimlik farklı sonuçlar verebiliyor. Bu konuda nabız sayar konusu kadar başarılı olduğunu söyleyemeyeceğiz. Şimdi uygulama anlatımına geçelim. Uygulama olarak esasen saatimiz mActive Pro uygulamasını kullanıyor. Yani kare kod olarak mActive Pro'ya yönlendiriliyor. Ancak ben mActive Pro uygulamasındaki hatalar sebebiyle FitCloud Pro uygulamasında bu saati denedim ve oldukça başarılı sonuçlar elde ettim. Gerçekten bu saati kullanacaksanız FitCloud Pro uygulamasını kullanmanızı öneriyorum arkadaşlar. Şimdi FitCloud Pro uygulamasını nasıl kullandığımızı gösterelim. Bu şekilde uygulamaya giriş yaptıktan sonra hızlı giriş yapabiliyoruz bu arada. En ana kısımda burada uyku takibi, nabız, tansiyon gibi ana değerlerimizi kaydettiği bir kısım var. Şu orta kısım, cihaz yazan kısma bastığınız zaman esas bizi ilgilendiren kısım burası arkadaşlar. Burada cüzdan ve kartvizit yazan kısımlardan kare kod ekleyebiliyoruz. Mesaj bildirimi yazan bir kısım var. Bu şu kare kod kısımlarını da size gösteriyorum. Kartvizit yazan kısım buradaki saat üzerinde görmüştük bu kısımları. Mesaj bildirimi yazan kısma bastığınız zaman burada görmüş olduğunuz uygulamalar üzerinden bildirim alabiliyoruz ve bunları açıp kapatabiliyoruz. Burada gerekli izinleri de vermemiz gerekiyor. Alarm saati yazan bir kısım var. Buradan uygulama üzerinden saate alarm kurdurabiliyoruz. Oturma uyarısı ve su içme uyarısı kısımları yer alıyor. Buradaki bunları da manuel olarak aktif hale getirip uyarılar aldırtabiliyoruz saat üzerinden titreşimli olarak. Devam edecek olursak arama kütüphanesi yazan bir kısım var. Bu esas bizi ilgilendiren kısım burası arkadaşlar. Burada onlarca farklı tema bulunuyor. Bu temaları şimdi size şöyle göstermek istiyorum kısaca. Bu temalardan istediğinizi kendiniz özelleştirebilir temalarla birlikte tabii ki kendi fotoğraflarınızı da koyabiliyorsunuz bu saate. Böyle bir durum var. Ve burada hazır olan temaları da seçebiliyorsunuz. Bunları kendi zevkinize ve isteğinize göre seçip kullanabiliyorsunuz. Şu en baş kısımda özelleştirebilir tema kısmını size göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi durum ayarla ve fon ayarla kısımları var. Bu durum ayarla kısmı saatin bu şekilde nerede durması gerektiğini seçebiliyorsunuz. Şu artı yazan kısma bastığınız zaman da galeriye yönlendiriyor sizi. Galeriden fotoğrafınızı seçiyorsunuz. Mesela biz bir fotoğraf seçelim buradan.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir fotoğraf seçiyorum. Ve bu fotoğraf üzerinde oynama yapıp istediğim gibi bunu özelleştirebiliyorum. Bu şekilde bir tema elde ediyorum. Saat arayüzü olarak ayarla deyip onaylaya bastığınız zaman bunu bu şekilde ayarlamış oluyorsunuz. Devam edecek olursak yerel arama yazan kısım var. Bu çok önemli bir kısım değil. Şurada hava durumu raporlarını açıp kapatabileceğiniz, bilekliğin, saatin hangi kolda olduğunuzu ayarlayabileceğiniz kısımlar var. Sürekli nabız ölçümünü ayarlayabiliyorsunuz. Bu tabi batarya ömrünüzü kısaltacaktır. Saat tarzını 24 saat 12 saat şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Sık görüşülenler kısmı var. Buraya 10 adet kişi ekle dediğiniz zaman rehberinize yönlendirme yapıyor uygulama. 10 adet kişi buradan ekleyip saat üzerinden görüntüleyebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi arayan herkesin adını görebiliyorsunuz. Ve cihazı sürümünü buradan güncelleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir güncelleme gelmiş mesela. Bu güncellemeyi yaparız. Devam edecek olursak bu şekilde bir uygulama ana kısmı yer alıyor. Bu en sağ tarafta da Google Fit'e bağlama kısmı var. Buradan Google Fit ile uyumlu bir şekilde saati de kullanabilirsiniz. Bu da yine sporcular için, spor yapanlar için güzel bir özellik. Buradan adım, mesafe ve kalori hedefleri de koyabiliyorsunuz uygulama üzerinden. Bu şekilde güzel ve kullanışlı, benim çok sevdiğim bir uygulama FitCloud Pro uygulaması. Bu uygulama bağlantısını yaptıktan sonra bir de telefon görüşmeleri için bağlantı yapmanız gerekiyor. Şu kısmın aktif olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde mavi olarak yanması gerekiyor ve GT3 Pro olarak gördüğünüz gibi buradan çıktı. Bluetooth üzerinden bastığınız zaman Bluetooth bağlantısı gerçekleştirilmiş oluyor. Ancak bu Bluetooth bağlantısı kısmında şu ses kısmını kapatmanız gerekiyor. Ortam sesi kısmını kapatmanız gerekiyor. Yoksa telefon üzerinden çaldığınız sesler saat üzerinden çalacaktır. Saatimizin genel olarak bütün detayları bu şekildeydi. Gerçekten bu saati oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Bu saati eğer satın almak isterseniz videonun açıklamalar kısmında satış linki mevcut. Oradan mutlaka kontrol edebilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.